Ben giremiyorum hesabıma şu an. Bir baksanıza, oyunda mı adam?
Nasıl giremiyorsun abi?
Diana bak konuşma konuşma. Adam senin hesabını da çalır, konuşma.
Diana bir şey diyeceğim. Tosbih'in hesabını bu oğlum bu mu çalmış?
Abla az önce dedi ya adam Tosbih'in hesabını da çaldım diye.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da hesabım çalındı şakası yapacağız takipçilerimin ve kimsenin haberi yok arkadaşlar. Birazdan olacakları ben de tahmin edemiyorum.
Oğlum bir anda oldu. Vermem yazmış. Şuna bak.
Ama videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet, ay ilk kurbanlarımız geliyor arkadaşlar. Abla benim Nazo falan demiş. <laughs> Siz de kimsiniz?
Bunlar kim ya?
Hesabı iyi ki çalmışım yazalım şöyle. Ne yazdık? Nasıl da şaşırıyor, nasıl da şaşırıyor. Çıldıracağım. Çıldıracağım. Abla bizi trolleme. Ya troll değil bu. İnanın. İnanın troll değil ya. Şaka yapıyorsun demiş. Gidin başımdan. Nazo ablanız artık bu hesaba giremez yazalım arkadaşlar. Abla biz NGF'ci, sence yer miyiz bu şakayı? Yersiniz ya, yersiniz. Nasıl yemiyorsunuz ya? Erkek olacağım. Erkek yapmak istiyorum kendime. Ya Nazo ablanız falan yok ya. Allah Allah, niye bana Nazo ablanız diyorsunuz? Değilim, değilim.
La sus yalancı, yalan söyleme.
Gidin başımdan. Artık Nazo ablanız yok. Bu hesap benim. Yeme bizi lütfen. Abla seni her yerden tanırım demişler. Arkadaşlar benim yazı yanlışıma, yani yazı yanlışıma kadar her şeyimi biliyorsunuz. O yüzden yazı yanlışı yapmamaya çalışacağım. Seni çok seviyoruz, yemezler. Ya nasıl yemiyorsunuz ya? Nasıl yemiyorsunuz? Abla değil, şüpheli. <laughs> Tezgah lan bu.
Tezgah lan.
<laughs> Çıldıracağım ya. NazanNur ablanız ağlıyordur şu an yazalım arkadaşlar. Ağlamaz ağlatır. <laughs> Çıldıracağım ya. Iy, seni de sevmem. Nazan ablanın hesabını çalmış. Aha aha, inananlar var. Moruk döverim. <laughs> İnanıyor. Ay beni düşürüyorlar. Ellerini kaldır diyorlar. Lan ablanın hesabından diyor. Bak bak. Artık benim hesabım bu. Ağlayın. Ağlayın yazalım. Ağlayın. Herkesi evden banlayacağım arkadaşlar. Beni banlamazsın ne demiş. Banladım. Aha, Spagetti'yi de banladım. Alice'yi de banlayalım. Kaçtı. Kaçtı kaçtı kaçtı. Niye kaçıyorlar ya? Oğlum ne oluyor? Bir sakin olun. Herkesi şöyle tık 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 banlıyorum arkadaşlar. Buradaki insanlar böyle inandı. Şimdi arkadaşlar işin bayağı büyük bir kısmına gidiyoruz. Hazır mısınız?
Devam edelim yani. Olacak sanki.
Lan!
Kim geldi?
Ne oluyor abla?
Oğlum bana TikTok'tan yazıyorlar.
Ne oldu abla?
Benim hesabıma biri girmiş. Baksanıza be. Ben giremiyorum şu an hesabıma.
Hesabım benim gelmiş.
Evet.
Ne? Ne?
Evet.
Oyundaymışım.
Evet.
Roblox mu?
Evet. Adamlar bana yazıyor.
Harbi mi ya?
Allah Allah. Ciddi misin sen şu an?
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Bekle Roblox'a gireceğim.
Oğlum ben giremiyorum şu an.
Lan adam
Oyuna giremiyorum.
yemin ederim adam şu an Brookhaven'da bu arada. Don't save değil.
Harbi mi?
Evet. Giriyorum şu an sunucusuna.
Bana da ekran açsanıza.
Mesela şu an bir at olabilir.
Bir şey yazmıyor.
Ya ben giremiyorum hesabıma şu an. Bir baksanıza, oyunda mı adam?
Nasıl giremiyorsun abi? Adam oyunda şu an hatta bak adam var gidin diye.
Oyunda abi. Gidin yazmış.
Abi sen misin?
Adam nerede?
Sen misin ha?
Adam nerede?
Bir şey mi? Bu NazanNur yazıyor. Adamın tipe bak lan.
Burada burada.
Kendi avatarını mı yapmış adam?
Bir dakika abi, bir dakika, adam benim avatarımı da değişmiş.
<laughs> Avatarını değişmiş.
Ya bir şey diyeceğim de yani bu adamı sorsanıza kimmiş bu, hesabımı versin oğlum.
Aa sen
Şaka yapmasın. Giremiyorum lan.
Değil mi? Abi şifre falan değişemiyor musun?
Abi giremiyorum, kod da gelmiyor. E-postayı değiştirmiş büyük ihtimal.
Yok ya.
sana ne yazmış?
Kim bu abi böyle ya? Adamın avatarı falan değişmiş abi.
Yani abi ne yapacağız? Bir şeyler söyleyin adama. Kim bu? Bu tespit edin abi, Discord'dan biri mi?
Ne bileyim abi ne bileyim şifre falan bilmiyorum ismini sorar ismini.
Neden yapıyorsun ya?
Nasıl çalar abi abi sen ya?
Can sıkıntısı yazmış ama.
Ya Allah Allah.
Allah Allah. Neden bu hesap abim? Sana ne? Aa.
Abi yazsana Miran şuna.
Yazıyorum ya abi.
Oğlum
Adama ne yazacağımı şaşırdım ya.
Oğlum bir anda oldu. Vermem yazmış. Şuna bak.
almamız lazım bu hesabı, çıldıracağım lan, nasıl vermez hesabı?
Oğlum.
Aga bu hesabı her türlü almamız lazım.
Bana ne? Bu ne sana ne? Allah Allah. Satacağız Ceren.
Satacağız diyorlar. Nasıl ver hesap?
Hesap adam gitti.
Lan git. Adam gitti. Çıktı mı anne?
Adam nereye gitti?
Yok.
Ha burada.
Çıkmış. Çıkmış. Yok çıkmış lan.
Yok ne 11'de ne 11'de.
Ne 11'den? Salsana hesabı.
Adam banladı lan. Oğlum.
Aa burada.
Kim lan böyle?
Burada. Senin büyük ihtimalle hesabının bir açığını buldular. Eriştiler. Bu hesabı ya para karşılığı ya da Robux karşılığı satacaklar.
Tabii efendim.
Bir şey diyeceğim de abi, böyle bir şey imkanları yok ama bir şey o kadar doğrulama açık benim hesabım nasıl giriyor anlamadım ki.
Nasıl satacaklar abi? Oğlum nasıl yaptılar ki ya? Ağlayın diyor.
Çok kolay bu arada ya.
Allah Allah.
Senin bu hesabı alman için yani Roblox yetkililerine ulaşman lazım galiba.
Bu adam ismi falan ne ki? İsmini falan öğrensek bari. Kim olduğunu anlardık ya. Bizden biri mi yoksa?
So abi random olsa das diye random olur. Trollemen değil mi?
Adam artık nazo yok.
Trollemen değil mi?
Ben bu adamı alıp götüreceğim şimdi.
Ya oğlum ben giremiyorum şu an.
Ya
TikTok'tan yazmışlar abla oyundaki sen misin diye. Değilim diyorum. Bize küfür ediyorsun falan diyorlar. Bu adam küfür de mi ediyor?
Harbi mi? Küfür mü ediyor?
Evet.
küfür falan et. Hayır abi etmiyor.
Abi ban yeme. Hesabı şimdi ban yiyecek ya.
Ay çıldıracağım ya. Abi giremiyorum. Hesabı girmeye çalışıyorum bir yandan da. Olmuyor. E-posta falan gelmiyor bana.
Allah Allah. Şey mi adam e-postayı mı değişmiş?
Bir şey diyeceğim. Bu hayır yani böyle bir şey yapamaz ki.
E-postayı değişmiş de.
E-postayı değişmek için yani bir kod gelmesi lazım. O kodun alması için hani e-postana girmen lazım.
Şey bu senin fanlarından biri mi peki? Adam bir şey cevap vermiyor ki.
Bu ablanızın avatarı ne kadar kötü. Abi şey dedi bak seni tanıdı bu arada sen Cumalisin dedi.
Adam kayboldu.
Büyük ihtimalle seni bildiğine göre bir videolar izlemiş ama fan olduğunu
Ha, değil mi?
Ya abi bu adam beni tanıyor
düşünmüyorum.
Adam bana Cumali dedi.
zaten. Adam beni tanıyor. Discord'dan biri olabilir diye düşünüyorum.
Oğlum, Roblox grubu da ona devrili.
Roblox grubu da onda değil mi?
Ya onu da satar bu arada.
Şey yapamıyor muyuz?
Onu da satabilir.
Grubu alamıyor musunuz üstünüze?
Grubu biz alamayız ki ya.
Yok. Bizde öyle bir etki yok. Tipe bak spagettiye.
Bir de şey,
Oğlum bak bu ya fanın.
nerede ki adam?
Bak abla bak. Ya bu fanın ya da sensin ha bak.
Bu mu?
Oğlum ben değilim. Ay, hesaba girmeye çalışıyorum diyorum. Anlamıyor musun?
Kanka tamam da yapacak başka bir şey yok. Hiçbir şey.
Ay çıldıracağım.
Zaten adam üstüne aldıysa.
Vallahi çıldıracağım ya.
Nerede bu adam?
Abi mail gelmiyor. Bak 1000 defa denedim. Mail gelmiyor.
Abla adam üstüne almış hesabı e-posta da değiştirmiş demek ki.
Ya tamam, telefon numarasına kod da gelmiyor.
Onu da hepsini değiştirmiş.
Tam şey yapmış yerlerim peki.
Nasıl hepsini değiştirebiliyor ya?
Bu mu ha?
Allah Allah var ya şu
Bu.
Oğlum adam yazıyor işte.
adamın avatar falan değişmiş.
Ne yazmış adam?
Yok.
Adam demiş ki Erva'yı
Tipleme ne ya?
Yok mu?
arıyor lan adam. Lan bu Erva mı? Erva giremez herhalde hesabıma oğlum.
Yok mu?
Nerede hesabını verdin mi sen?
Şifresini nereden bilecek? Yo, kimse vermedim ki hesabımı.
Yok yok daha ne var? Ya abi Erva girse bile Erva bu kadar akıllı değil. Öyle.
<laughs> Ya abi bir şey yapmamız lazım ya.
Ne bileyim.
Okuyamıyorum.
Değil ablam benim falan ne?
Değil ablamın benim fanım.
Allah Allah ya. Neden abi adamla konuşalım ne bileyim. Adamın gözünü falan korkutar mı?
Kanka işte zaten ya oğlum niye gözün korkusun?
Ne bileyim davayla falan.
Abla direkt dava da edebilir bence. Ama işte adam bunu bildiği için dermez zaten. Sen olsan verir misin?
Ad- Oğlum adamın ismi Ali mi?
Ne Alisa?
Niye Ali mi yapmış adam ismini?
Adam ismini Ali koymuş.
Hani bakayım, dur bir dakika yine.
Bak yani bak.
Hani?
Oğlum o Ali mi?
Bak burada.
O mu? Benim hesabıma baksana bir üstüne.
İsmin Ali mi? Evet senin hesabın bu ya.
Evet senin hesabın.
Adam kayboldu lan.
Oğlum ben niye size böyle bir şaka yapayım lan? Adamlar girmiş hesap benim hakkımda küfürler etmiş diyorum, anlamıyor musun? Ben niye böyle bir şey yapayım?
Bir şey diyeceğim. Şimdi niye etmiyor la bu adam peki?
Şu an etmiyor mu?
Küfür mü?
Allah Allah.
Adam hakaret etti ya.
Bilmiyorum. Fanlar söyledi bana. Ben de bilmiyorum ki, girdim oyunu, siz girdiniz, ekran açtım.
Adam nerede oğlum? Gel konuşalım.
<laughs>
<laughs>
Allah Allah.
Of tamam hadi size söyleyeyim ama yani tamam, hesaptaki benim. <laughs> Tamam, videoya bir şey demek ister misin?
Allah Allah.
Niz?
Evet diyorum. Seni engelliyorum abi. Haberin olsun.
Abi bu arada inandın mı?
<laughs> Bazı inanmadığım yerler oldu ama bir anda gelip bağırınca inandım.
3.49 şu an saat.
Yani ne bileyim bağıra bağıra gelince abi. Dedim bittik abi.
Ehe.
Peki bir şey diyeceğim. Buradaki insanları nasıl kandırabiliriz? Çünkü buradakiler de inanmıyorlar. Bazıları inandı ama siz gelince. Seni var ya panelde bulacağım demiş.
Aa,
<laughs> Bul ne olur bul.
Oo.
Ne olur bul beni.
ne diyor bu ya?
Emir tehlike baba.
<laughs> Bu ne diyor öyle? İllegal.
<laughs> Bul ne olur bul. Bu Nazan abla değil demiş. Ha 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 ha.
Haklı abi.
Ne diyorsun ya?
Gülelim arkadaşlar ampule. Botoks da geldi oyuna. Hiç oyuna gelmeyen insanlar oyuna geliyor şu anda arkadaşlar.
<laughs>
Hesabım çalındığını duyunca inanılmaz yani. Discord'dan duyuru da yaptık. Başlarda inanmadılar ama şu an bütün herkes inanıyor. Gelmiyorlar lan. Oha. Chat okuyayım birazcık. Nerede o? Senin var ya burada ablanın bu mu? Evet, Ampul Naz'ın hesabını çalmışlar.
Oha.
Aha aha. Ecrin bile girdi oyuna oğlum. Ecrin bile geldi.
Oha.
<laughs> Bak bak bak, herkes burada şu an. Herkes burada. Banlayalım. Bulacağım seni bekle dedi. No 11 uzak durun lan.
Yer bizi. Gel abi. <laughs> Hayırdır demiş. Gidin. Gidin ya. Aa. Bulacağım seni, bekle. Herkes ağlıyor. Ablanız yok işte. Abla abla diye ağlamayın. Bu arada arkadaşlar bu şakayı aşırı uzattık. Yaklaşık bir saattir hesabım çalınmış şakası yapıyorum. Yani ne yapıyorsun abi ki bunu banlayın ya. Bak nasıl kaçıyor, herkes banlanıyor bak. Banlıyorum. Yaklaşırsanız banlarım hepinizi. Gitmiyoruz var mı? Hesabı geri gel. <laughs> Ay çıldıracağım. Bak bak bak. Oğlum gitsene oğlum. <laughs> Kimsin, neyine güveniyorsun? Rahat bırakın beni, çaldırmasaymış. Allah Allah. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya kardeşim sen ne kadar yapışık. <laughs> Adamı banlıyoruz banlıyoruz gitmiyor ya. Ablanın hesabını geri ver diyorlar. Çarpıldım le. Bak bana bak. <laughs> Küfür etmeyin. Küfür ediyorlar. İbrahim de inanıyor ya. Ay, bu çok komik. İbrahim inanması çok komik ya. Bak gel iki soru sorak demiş. Ne var? Ne var? Ne? Ne istiyorsan? <laughs> Ne soracaksın? Abla gerçekten şu an korkmaya başladım videomu ya. Niye çaldın ve amaç ne? Zevkine. Ablanın hesabını geri ver. Niye çaldın? Robux'u var diye mi yoksa? Yo. Hesap işte, biz sana kralını veririz demiş. Yaklaşmayın. Neye güveniyorsun? Çık hesaptan. Ya arkadaşlar bir şeye güvenmiyorum ama hesap artık benim. Demiyorum ya, ünlü diye mi bir de. Sizinkini de çalarım. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun. Gözüme gözükmeyin. Heh. Şöyle ufak bir şey yapalım. Sinirlendirme insanı demiş. Abo, abo. Bende Robux yok aga. Çal da göreyim. Hadi yaklaşıyorlar.
Herkes inandı bu arada var ya.
Evet şu an var ya arkadaşlar, bütün herkes inandı. Aşırı. Banlayalım, bak nasıl kaçıyor görüyor musunuz mu? Ya. Bak ha. Heh. Pipet sanki bu demiş. Oha ya. Lütfen bak ciddiyim, lütfen çık. Korkudan banladı hemen. Evet banladım. <laughs> Benimkini ben sana vereyim, ablamın hesabını geri ver. İstemem, burada ablanızın hesabı varken sizin hesaba ne gerek var? Ha, ya anca banlarsın. <laughs> Fanlar derhal oyundan çıkın yazmış. Emir'e bak. <laughs> Evet, Emir öyle diyor.
Emir öyle mi diyor?
<laughs> Anlaşma yapalım.
Bak sen şu işe.
No 23'e gel konuşalım demiş.
Şimdi bu şey değil mi?
Hayır ampul gelemem. Abo. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Belinay'cığım seni de banlayalım. Yaklaşmayın lütfen, yaklaşmayın. Ay çok tatlılar. Bayağı bir inanıyorlar yani. Aşırı komik değil mi? Tabii ay çok üzülüyorum aslında bir yandan da arkadaşlar. Yani kusura bakmayın siz böyle trollediğim için ama yani hep başkalarını trolleyecek değiliz. Sizi de trollemek lazım. O yüzden yani bana kızmayın.
Kimse sen iyi misin? Neden ünlülerin hesabını çalıyorsun? Biraz kendin olsana demiş. Lan Karpuz! Karpuz ikide bir beni düşürüyor. Allah Allah. Bu hesabı çalan kişi olsaydım şu anda çok sinirlenmiştim yani Karpuz arkadaşlar. Hesabımı al, gerçekten içinde Robux eşyalar var. Robux da gelecek, istersen ben Robux da alırım ama ablamın hesabını ne olur geri ver demiş Arisa.
Hesaplarını feda eden bile var yani.
Evet gerçekten şu anda bir 5-6 kişi hesabını feda ediyor ama gerçekten hiç gerek yok.
Yani bazıları kendi hesabının derdinde, bazıları ablanın hesabının derdinde.
Evet evet. <laughs> Naiye bile gelmiş.
<laughs>
Naiye'yi yıllardır görmüyordum. Naiye gelmiş.
Bu kim abi?
<laughs>
Nail gelmiş mi cidden?
Evet, adamı yıllardır görmüyordum ya.
Oha.
Abla yazmış.
Oha. Oha lan. O nereden çıktı?
Arkadaşlar dikkat edin, banlarlar vallahi. Bak ne olur ablamın hesabını geri ver. Ablam çok üzülmüştür. Ay kıyamam kıyamam. Bu şaka arkadaşlar bir gün boyunca sürecek. Gerçekten inanılmaz bir deneyim. <laughs> Yarın yani sizin şu anda bu izlediğiniz video yayınlanınca haberler olacaklar. Yani videonun içine girince haberler olacaklar. Çok garip. Gerçekten aşırı komik. Amacın ne? Senin eline ne geçti, çık hesaptan. Çıkmam. Bak hesaptan çık. Ne kadar Robux istersen gönderirim ama hesaptan çık lütfen. Bu hesapta anılarımız var Allah için demiş. Ah derin, ah derin. Ah derin. Böyle banlanırsın. Emir'i sese çekelim. Emir'in tepkisine bakalım.
Oo mantıklı ha.
Ama gülmeyin bir dakika.
Tamam evet bunu ama kesinlikle gülmemeniz lazım.
Evet. <clears throat> Okey.
Tamam mı?
Ben gülmem.
O iş bizde, o iş bizde. <laughs>
Diana sen de başlama hesabımı al diye sonra ağlama hesap gitti diye demiş İbrahim. <laughs>
Oo.
Abi bu adamın ismi Ali'ymiş.
Ya.
Neymiş adı neymiş?
Ne diyorsun ya sen?
Bir de Ali mi dedi sana da?
Evet Ali dedi bana. İbo ile 2 saattir biz bu fanları çıkarmaya çalışıyoruz. Konuşacağız. Çıkmıyorlar oyundan ya.
Biz de abi adamla biz de konuştuk da adam da bize halledildi.
Oğlum bu Ali kim ya?
Ay ben dedim ki Robux falan mı istiyorsun? O yüzden mi çaldım dedim. Yok zevkine çaldım dedi. İsmin ne dedim?
Zevkli.
Ali dedi. Yani Robux istiyorsan atarız dedim ben sana. O şeyle konuştum ama zevkine çaldım dedi bildiğin.
Of.
Girmiş abi ben giriyorum. Ben bu adamdan bir şeyler daha öğreneceğim.
Abi ne olur bulalım şu adamı ya.
Ay, neredeymiş?
Oğlum hesaba giriş yapamıyorum ya. Şaka gibi.
Yani onu bir türlü halletmemiz gerekiyor da. Ama bu şeyler olmaz yani bu
Nereden çıktı ya?
Abla bir şey söyleyeceğim.
Emir'in aklıyla olacak şey değil yani.
Bir duyuru yapar mısın? Fanlar oyuna girmesin. Fanlar oyuna girmesin
Aklı diyoruz zaten abi.
Abi biz yaptık
Fanlara
lütfen bak ya.
zaten duyuruyu ya.
girsene zaten. Yani
Tamam şu an adamın yanına gittim.
Adam ne yapıyor şu an?
bu adam ne mi?
Selam. Selam.
Adam şu an kendine kız karakter yapmış.
Oğlum bu hani kızdı.
Sen?
Kız erkekti diyorsunuz. Kız karakter yapmış.
Değil mi ya? Bu adamın ismi ne şimdi ya?
Buğra mı? Ali Mehmet mi oğlum?
Ayşe mi?
Başka
Ne?
Mehmet Ali Erbil.
bir fikriniz yoksa 3 gün bekleyeceğiz.
Allah Allah ya.
Canım.
Ha, İbo'yu banladı. Abi bu bizim aramızdan biri mi?
Ya sallıyor işte hepsini ya.
Boşuna denemesin hesaba girme. Kodlar bana geliyor.
Dur ya.
Şey abla kodlar bu adama gidiyormuş.
Abi o zaman
Yani
Gene değiştirmişti.
kendi e-postasını falan şey yaptı, koydu yani, bilmiyorum.
ne yapacağız? Diğer anne hesabı verelim bence, bizim ablanınkini alalım.
Abi bir tane benim yedek hesap var kız, ona verelim mi?
İbrahim Bey kendine hesabı.
Adamla işbirliği mi yaptı ne yaptı ya?
Yok.
Ya kim mi adamla işbirliği yaptı? Adam bak ya adam diyor ki hesabı çalan iyi biri diye.
Allah Allah.
Arka atsana Ali. Ben elimi silmiş galiba.
Adamı ekliyor mu?
Evet.
Ekledi mi adamı?
Oo.
Bir baksanıza arkadaşlık listesine falan.
Demiş abla.
Ne?
Demiş mi?
Demiş.
Arkadaşlar yetmedi. Birazcık daha ortalığı karıştırıyoruz. Fake hesabımdan Miran oyuna girecek arkadaşlar. Benmişim gibi davranacak. Ben zaten biliyorsunuz kendi hesabımdayım. Başka birisiymiş gibi davranıyorum. İnsanlara keklemeye devam edeceğiz. Trollemeye devam edeceğiz. Çok heyecanlı bir boyuta ulaşıyoruz gerçekten.
Hı.
Mirancığım ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Yani biraz abartılı ama olsun.
<laughs> Evet, çok abartılı. Çok özür dilerim bu arada. Ağlayanlar var benim için. Benim fake hesabım vardı, bilenler bilir.
Söylenebilirsin tabii.
Fake hesabımdan troll yaptığım için bir zamanlar. O hesabımdan gelecek Miran oyuna ve benle yüzleşecek. <laughs> Ay çok heyecanlı. Emir'i çekelim sese, Emir'i çekelim. Emir'i çekelim sese. Ya oğlum adam bildiğin önümde şu an ya.
Aa.
Emir.
Abla bir şey...
Ha.
Efendim abla.
Oğlum fake hesabımdan girdim oyuna.
Adam mı bu? Neredesin?
Benim bir tane fake hesabım vardı ya.
Ha, biliyorum biliyorum sen girmişsin.
Evet, adamı izliyorum şu an ya. Adam gözümün önünde. Adam bana Nazo abla diyor.
Nazo abla mı?
Adam benim fake hesabımı da biliyor.
Senin fake hesabını da biliyor.
Evet. Allah'ım ay çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım ya.
Terbiyesiz.
Ay bu adam ne yapacak? Ya verecek mi? Bu salak salak bana diyor ki hesabımı nasıl alırsın sen yazdım.
Bilmiyorum ki.
O da diyor ki ben aldım işte diyor.
Abla bir şey söyleyeyim. Bu hesap var ya bu hesap. Bu hesap var ya.
Hangi hesap?
Bunun hesabı olabilir ha. Şu bir tane çocuk var ya şurada. Kesin bak bunun hesabı ya da yanındaki arkadaşının yanında. Çünkü bunlar bir ortaklaşa gibi benim yorumlama şeklim. Çünkü bu aktif olunca bu da aktif oluyor. Bunlar Robux gönderme yapıyor kendine herhalde.
Yani bu bir dakika, şu yandaki mi? Bu yandaki bunun arkadaşı mı olmuş?
Evet yandaki. Evet arkadaşı şu an. Senin hesapta şu an arkadaşı. Yani benim düşüncelerim öyle. İbo da buna mantıklı lan diye şey yaptı yani ben anlattıktan sonra hepsi.
Ya bu ne diyor ya? Nazo abla gitsene yazmış.
Peki.
Fake hesabını da alırım diyor.
Abla alsın bakayım bir ne yapacak. Çok merak ediyorum. Tosbih'in hesabını da aldım.
Ama çıldıracağım, vermiyor adam ya hesabı.
Abla sen bu Roblox desteğe gittin mi?
Yazdım yazdım. Bir şey diyeceğim, Diana'yı çeksene sese.
Ya Diana konuşmasın bak, Diana'nın hesabını çalacak abla şimdi. Diana bak konuşma konuşma. Adam senin hesabını da çalır, konuşma.
Diana bir şey diyeceğim. Tospik'in hesabını bu adam bu mu çalmış?
Abla az önce dedi ya adam Tosbih'in hesabını da çaldım diye.
Tam Diana'ya soruyorum, çalındı mı?
Abi hayır, çalınmadı hesabım.
Hayır, Tospik'in senin değil.
Evet, çalındı Tosbi'nin.
E bu adam vermiyor hesabımı ya.
Abi niye bu Ali dedi buna? Ali dedi abla. Can sıkıntısı kanki. Diana yazma öyle şeyler. Hesabın gidecek. Yedek hesapla gel Diana yazacaksan.
Sinirlerim bozuldu. Yedek hesabım yok ki benim.
Ya ben bu adama bir dakika ne diyeyim, ben bu adama hesabımı nasıl verir?
Abla para verelim yani. Bundan ne yapalım buna biz yani? Verme abla, nasıl fake hesapla mutlu. Abla nereye gittin?
Oğlum adam beni aldı lan kucağına.
Çok pis kaşınıyor ya.
Bir şey diyeceğim. O yanındaki adamı niye banlamıyor bu? Bu kız mı? Erkek mi?
Arkadaşı çünkü.
Oğlum adam beni satıyor. Fanım beni satıyor.
Bunu nasıl satılmak?
Ay çıldıracağım vallahi çıldıracağım.
Bunu da çal diyorlar. Buraya biçim bir şey.
Abi çalsın, abi çalsın. Çalsın, sıkıntı değil bak, çalsın. Sıkıntı değil. Çalsın. Abla çal de.
Şey diyeceğim. Bu adamlar max 8 ya da 9 yaşındadır.
Çalsın abla, çalsın.
Bu kadar.
9 yaşındalar zaten ya. Çalsın. Çalsın abi. Yedek hesabı çalsın.
Emir. Lan! Emir seninkini ya.
Adam başka ne diyor?
Abi şu an Emir'e yöneldi adam ya.
Emir'e mi? Aha bunun sonu var ya bütün fanlarla bitecek ya.
Alacağım.
Abi dur bir saniye. Ben bu arada kimliklerimi falan çıkartıyorum bir saniye.
Şey diyeceğim. Bana yönelirse ben bittim.
Emir sen neredesin?
Bunun sonu nereye gidecek abla ya?
Emir nereye gittin?
Abi ben çıktım abi, ben yoksa daha çok konuşursam beni daha çok şey yapacak o. Benim şu an hesabım girmeye çalışırsa direkt onu hesaptan atacağım. Giriş yaptığı yerlerden.
Bu saatte uyuyorsa kesin bu şeydir.
Bana yöneldi farkında mısınız ya?
Emir seni unutmuş gibiler şu anda.
Ben o yüzden çıktım zaten beni unutsun diye. Yani bu hesabı çalarsa yani çalsın. Bir şey olmaz. Elinde bir şey geçmez. Sadece emeğim gider benim.
Oğlum fanım benim hesabımı istiyor.
Ne?
Ne?
Cihat var ya, benim hesabımı istiyor adamdan.
Abla aslında bir şey söyleyeceğim. O fan aslında seni satmıyor olabilir ha.
Şu an ne istiyor? Hesaplarımızı istiyor. Herhalde. Evet.
Diana oyundan çık Diana. Sen oyundan çık, hesabını kaptırma.
Dur ben artık bir şey yazmayacağım zaten. Belinay'ı uyarayım.
Abla senden arkadaşlıktan çıkayım mı?
Yani sen bilirsin.
Çık çık.
Bu ne ya? Kendi kankasını da satıyor. Vay pislik. Allah'ım ya.
Ay çıldıracağım vallahi çıldıracağım ya.
Diana sen de çık istersen ablanın şeyinde.
Sondan çıkartırım bir dakika.
Ben çıkayım abi o zaman oyundan.
Benim.
İlla bir çözüm buluruz yani. Şimdi size hesabını falan şey yapmayın abi kaptırmayın adamı çok muhataba girmeyin yani.
Tamam.
Çıktı. Ben zaten abladan takipten çıktım direkt. Yoksa beni bulup oradan şey yapardı.
Tamam.
Aa, Adamın arkadaşı ben onu kullanıyorum diyor.
Ben onu kullanıyorum. Hesap almaya çalışıyordur belki falan. Bilmiyorum.
Belki şey yapıyordur.
Hesap.
Benim hesabımı ondan almaya çalışıp bana geri verecektir.
He,
Bilmiyorum, öyle bir şey de yapıyor olabilir.
evet abla öyle yapıyor.
Ben de öyle bir şey yaptım.
Öyle dedi, öyle dedi şu an.
Neyse tamam. Çıkıyorum ben o zaman. Umarım videomuzu <laughs> beğenmişsinizdir. Trollenen bütün herkesten çok özür diliyorum arkadaşlar. Bilmiyorum, aslında bu bir troll yani. Biliyorsunuz ben trollerimle meşhur biriyim. O yüzden sizi de trollemek istedim. Bu arada arkadaşlar Tospik'in hesabı da bir günlüğüne ban yemiş. Ve herkes onu şu an çalındı zannediyorlar. Onu da ben çaldım zannediyorlar. O yüzden çok korkuyorlar benim hesabımı çalan kişiden. Ama aslında o kişi benim. Neyse. Ama korkulacak hiçbir şey yok. Sakin olun arkadaşlar. Sakin olun. Bütün hesabın zaten ayarları açıksa hiçbir şey olmaz. Umarım videomuzu <laughs> beğenmişsinizdir. Hepinizi kurdan kocaman muahlıyorum, öpüyorum. Kusura bakmayın böyle bir şaka videosu olduğu için ama yapacak bir şey yoktu değil mi Mirancığım? Ne düşünüyorsun?
Evet. Biraz değişik ve çok
Biraz kötü bir şaka oldu.
beklenmeyecek şeyler oldu.
<laughs> Çünkü hiç ben bu kadar büyüyeceğini düşünmüyorum. Yaklaşık 1,5 saat falan oldu mu ya? 2 saattir falan herhalde bu işi yapıyoruz.
Ya, yakın yakın.
Evet, 2 saattir arkadaşlar resmen trollüyorum sizleri ve ilk başlarda kimse bana inanmadı ama sonrasında bütün herkes inandı. İşte trollün gücü diyorum. <laughs> Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bye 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 bye. Mua, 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 mua.